Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Sağlık, mutluluk, huzur evinizden hiç eksik olmasın. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sesimin de kusuruna bakmayın arkadaşlar. Bir süredir rahatsızım. Artık dayanamadım. Telefonu alıp bir video çekmek istedim sizlere. Menekşelerimi bugün sulama yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizlerin sağlık sorunları yoktur. Ramazan da iyice yaklaştı artık. Allah'ım herkese şifa versin Rabbim. Evet arkadaşlar, bugün menekşeleri sulama yapacağız. Ben bugün musluk suyu vereceğim arkadaşlar. Hiçbir şey katmadan böyle direkt musluktan alıp alıp menekşelerime böyle topraklarına su vereceğim. Böyle yaprak altlarından toprağına direkt su verirseniz, ben fazla fazla veriyorum ki arkadaşlar menekşelerimizin toprağı güzelce ıslansın. Zaten fazlası buradan akıp gidecektir. Mutfakta sulama yapıyorum. Böyle toprağını iyice ıslatalım. Böyle arkadaşlar, menekşelerimize başka ne verebiliriz? Mesela vitamin vermek için ille de satın almaya gerek yok arkadaşlar. Yumurtanızı kaynattınız. Kaynattığınız suyu atmayın. Menekşelerinize soğutun, verin. En güzel kalsiyum size. Hem toprağınız vitamin almış olur, çiçeğinize faydası olur. Mesela pirinci yıkadınız. Pirincinin suyunu atmayın. Pirinç suyu da güzel oluyor. Nohut, mercimek haşladınız. Onların suyunu da atmayın arkadaşlar. Kaynattığınız zaman, haşladığınız zaman süzdüğünüz sularınızı hatta biraz da suyla karıştırıp verirseniz hem toprağınızın vitamin değerini yükseltmiş olursunuz, hem de menekşeleriniz daha güzel gelişim sağlar o toprakta. Çünkü besleyici bir vitamin kaynağı mercimek ve nohut. Evet arkadaşlar, bakın böyle bunlar da bir yandan çiçek açmaya başlıyor yavaş yavaş. Öyle. Bakın bunlar da yaprak fidelerim. Bu da yeni bir fide. Bu da yapraktan çıkmış yavru menekşe. Bunları da ayırmıştık.
Böyle arkadaşlar bakın. Bu da yapraklar. Bakın bundan da yavrular çıkmış. Böyle arkadaşlar. Şunun rengi daha koyu aslında ama telefondan daha açık çıkıyor yakın tutunca. Biraz daha rengi iyi gibi. Bakın böyle. Çok güzel. Bu da mor menekşe. Mor menekşenin de çok faydası varmış arkadaşlar. Onu ben bilmiyordum. Mor menekşeyi okul çağındaki çocuğunuzun masasına koyduğunuz zaman mor rengi hafızayı açarmış arkadaşlar. Çok faydası olurmuş. İnsana pozitif enerji verirmiş mor. Güç verirmiş. Böyle. Bakın böyle. Menekşelerinizi aydınlık bir ortamda bulundurun arkadaşlar. Evinizde böyle hafif güneş alan bir yer olursa iyi olur. Ama yakıcı bir güneş olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü yakıcı güneş hemen menekşelerimizin yapraklarını mahveder. Bakın benim bunlara biraz değmiş. Tülü biraz çekmeyi unutmuşum. Hemen yakmış koymuş. Çünkü yaprakları çok hassas. Hemen zarar görüyor. Bakın böyle. Evet, bazılarında var böyle ufak tefek. Bakın. Neyse, diğerlerinde yok en azından. Diğerleri sağlıklı. Bakın. Yerini de değiştirmeyin. Evinizde bulunduğu yerden eğer güzelce gelişimi oluyorsa yerinden hiç ayırmayın. Aynı yere alışması tekrar tekrar zor oluyor. Çünkü başka yere götürürseniz tekrar oraya alışayım diyene kadar zaman geçiyor. Büyümesi yavaşlıyor. Onun için aynı yerde, aynı konumda bulundurmanız menekşenizin gelişimi açısından çok iyi olur.
Yani sık sık değiştirirseniz bu problem arkadaşlar. Bir de toprağını sık sık değiştirmeyin. Çünkü her toprağını değiştirdiğinizde kökler oynuyor yerinden. Daha sonra tekrar yeni toprağa tutunabilmesi için zaman geçiyor. Kendini toparlayabilmesi için. Onun için de mümkün olduğu kadar toprağını değiştirmeyin arkadaşlar. Baktınız eğer menekşenizin gelişimi güzel değil, yaprakları büyümüyor, çiçek açmıyorsa o zaman başka çareniz yok. O zaman değiştirebilirsiniz. Vitamini kalmazsa ondan da yaprakları gelişip büyümez. Böyle. Toprakları da böyle torf toprak olması lazım arkadaşlar. Bakın suyu verdiğiniz zaman suyu akıtması lazım hemen aşağıya. Bir de torf olması da köklerin gelişimini daha güzel toprak içinde uzamasını kolaylaştırıyor. Çünkü daha böyle serbest yapıya sahip olduğu için sık bir toprak değil bu, gevşek bir toprak. Ondan dolayı bunlarda kökler daha güzel gelişiyor. Böyle. Ben bir de size şey göstereyim arkadaşlar. Salon çiçeğimi. Ona da kompost toprak koymuştuk. Son durumunu onun da sizlerle paylaşayım. Bakın bu salon çiçeğim Japon gülü. Böyle. Yaprak yapılarına bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu böyle. Hem kalın hem yeşil. Güneş vurduğu için biraz açık yeşil görünüyor ama bayağı koyu yeşil. Bakın her yer yapraklı. Çok güzel. Harika gelişimi oldu. Bir de bu güzelimiz bizlere sürpriz yapmış arkadaşlar. Tomurcuk vermiş. İnşallah çiçeği de açar. Tomurcuğu da nereye gitti onu bilemedim.
Bakın. Bakın burada da dikenler tacı aldım arkadaşlar. Bunlar da böyle. Bakın bunun üstünden de bir tane çiçek daha açıyor ortasından. Çiçeğin ortasından çiçek açıyor tekrar. Çok değişik. Farklı geldi bana. Evet arkadaşlar, bakın böyle. İnşallah bunlar da güzel güzel çiçeklenirler. Bakın size sürpriz. Bu güzellik açacak. Bakın bunlarda da var çiçekler. Evet arkadaşlar, bakın menekşelerimizle yine birlikteyiz. Bunların çiçekleri beni benden alıyor arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Bir de çok temiz bitki arkadaşlar bu. Hem yer kaplamıyor, hem döküntüsü olmuyor. Böyle güzel güzel açıyor. Sonra çiçeklerini üstünde kurutuyor, öylece kalıyor. Dökmüyor bile. Üstünden kendiniz almanız gerekiyor anca. Çok harika. Bakın. Güzel. Diğerleri de açsaydı çok güzel olacaktı. <coughs> Mor. Alacalı. Mor. Pembe. Aslında yavru ağzı gibi de. Ya da gül kurusu. Yavru ağzı değil de gül kurusu. Bu da pembe.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.